Mustafa'nın maceraları kaldığı yerden devam ediyor.
Hiçbir şeyden korkmadığını iddia eden korkusuz Mustafa acaba dinozorlardan korkar mı diye düşündük ve onu dinozorların bulunduğu çok güzel bir eğlence merkezine getirdik.
Korku yok. Mustafa hiçbir şeyden korkmaz. Vay be, dişlere bak ya. Bunlar herhalde dinozor yumurtası. Adamlar neler yapıyor ya? Dinozor yumurtası olur mu ya? Hayret ya.
Yavaş yavaş korkmaya başlıyor korkusuz Mustafa.
Bu ne ya? <laughs> Korktum. Şu bizim eve sığar, bu da sığar da bu sığmaz yalnız. Çünkü bağımın iki katı ya bu. Yer bu beni yer ya. Bu beni değil annemi bile yer yani. <laughs>
Korkusunu yenmeye çalışan Mustafa dinozorlara isim takıyor.
Bunun adı Ali. Bunun adı da Süleyman olsun.
Mustafa bir bilinmeze doğru gidiyor.
Gerçek herhalde ya. Şaka mı yoksa bu? Selamünaleyküm. Boynuzlu. Ne haber? Korkmaya başladım ya.
Yine yerinde duramadı.
Sana bir apaç yaparım var ya. Ben bu apaçıyı ne hatunlara yaptım ama hepsi de ret verdi. Ama bundan sonra bu son apaçı, bir daha yapmayacağım.
Mustafa'dan dinozorlara acil müdahale.
Ölmüş ya herhalde, Allah rahmet eylesin. Ağzına da oksijen vermişler. Yaşam mücadelesi veriyor ya şu an hayvan. Hastaneye kaldırmışlar. Yazık ya, acıdım vallahi, zavallı. Geçmiş olsun. Hastayı şimdi tedavi edeceğim. Burada bir hasta dinozor var. Kalbi acayip atıyor ya.
Kalbi orada mı?
Bence bunun kalbi burada ya.
Hastadan ümit var mı Mustafa?
İyileşir ya. İyileşir evet. Korkusuz Mustafa iyileştirir onu ya, sıkıntı yok. Yaşar ya bence. Çünkü hayvan bayağı bir dinç. Yani hiç hastaymış gibi de durmuyor.
Muzır Mustafa, muhabirimiz Rüya'yı bakın nasıl yerinden sıçrattı.
Bana diyordun da kendin korktun ama.
Dinozorlara karşı serenat.
Uysallar bölümü. Burası sessiz sakin bir yermiş. Öznur'a söyleyemediğim şarkıyı bari bunlara söyleyeyim ya. Aşığım aşık, ne çok sevdim anlatamam. Ama sana Öznur'a aşığım. Ya ben ne zaman evleneceğim Öznur'la ya? Bir karar ver sen de. Evet mi hayır mı? Bu evet diyor. Evet dediğine göre ben Öznur'la evlenirim. Seni sevmedim ya. Şuna sorayım. Şş, bana baksana. Sence ben Öznur'la evlenir miyim? En çok seni sevdim. Sen evet diyorsun bana.
Ve korkusunu daha fazla saklayamıyor Mustafa.